Evet, yaklaşık dört beş gündür aysanlarımızı çekiyoruz ayçiçek yerlerine hazırlık için. Ee, kış uzun sürdü. Yağışlar bol ee, geçti. Bir türlü tava gelmiyor tarlalar. Biraz zorlanıyoruz. Bu tarla iyi. Bu tarlayı ikinciye yine ayçiçeği ekeceğiz biz. Bunun tavı güzel de. Diğer tarlalarımızda çamur bol. Biz de bazılarını bıraktık. Bazılarını üstten yaptık. Ee, bundan yaklaşık bir ay evvel bir ay sandığa çekmiştik biz ayçiçeklerimizi. O yüzden ot falan pek yok. Temiz tarlalarımız. Ancak tavda zorlanıyoruz. Bu tarla hariç tabii. Bu, bu biraz güzel. Yani bunun güzel. Bakalım gübremizi, ondan sonra da tırmığımızı yapıp inşallah bu hafta içerisinde Pioneer yüz otuza karar kıldık. Geçen sene yüz otuz ve yüz kırkı denemiştik. yüz otuz daha iyi verim verdi. Biz de bu sene tamamıyla yüz otuz ekeceğiz. Tüm çiftçilere kolay gelsin, bereketli olsun.